Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Bugün verdiğim sözü tutuyorum sizlerle birlikte. 5 aboneye özel bir parti yapacağım demiştim ve 5 abone oldu.
ve yapıyoruz.
Evet. Şimdi şöyle hazırlığa başla. Ya şu an bugün parti günü değil biliyorsunuz, akşamı. Şu an hazırlanmaya başlayacağız. Maskelerimizi yapalım. Arkadaşımız bu da. Adı Helin.
Evet, ikimizin arkadaşı.
Merhabalar. Evet. Ama maske ister misin sen de? Yok ya, benim yüzümde şu an makyaj var ve sim yapıştırdım. O yüzden maskeyi koyarsam bozulur makyajım.
Gözünü mü küçülttün sen ya?
Yo. <laughs> Yo.
Şey gözük biraz öyle gözüktü de.
Tamam. Şimdi 15 dakika bekle. Bu maskeleri yüzümüze koyduk. Şimdi 15 dakika bekleyip geleceğiz arkadaşlar. 15 dakika sonra görüşürüz.
Artık.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz şimdi.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu kremleri.
Şu krem nereden getirmiştik bu kremi?
New York. Şunları da Amerika'dan getirdik. O bayağı getirdik aslında bayağı.
Paris'ten getirdiğimiz bir parfüm vardı.
O şurada.
Nerede o? Gelmedi mi?
Şurada şurada.
Yok ya, başka bir tane daha getirmiştik kutulu. O daha gelmedi galiba.
O daha gelmedi, evet. Şimdi
Mine abla.
evet. Şimdi uyuma vakti. Ya yarın görüş.
Evet, hadi uyuyalım. Helin kiminle uyusun benim yanım, benimle uyusun. Ya da misafir odası yapsaydık.
Ya bir bas git ya. Misafir odasında şey yapar.
Ya da ben koltukta oturayım.
Yarın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz uyandık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Uyandık.
Hazırlıklarımızı hepsini tamamlamıştık. Şimdi kargo bekliyoruz.
Sonra takipçilerimizi getireceğiz.
Evet, kargo bekliyoruz şimdi. Kıyafet kargolarımız gelecek ve oje falan sipariş etmiştik.
Sonra
Sonra kuaför falan gelecek. Saçımızı yapacağız falan filan işte böyle.
takipçilere gidip almaya gideceğiz.
Evet. Şimdi kargoyu bekleyelim o zaman. Evet arkadaşlar, kargolarımız geldi. Şu an makyaj, saç falan her şeyi yaptık. Şimdi takipçilerimizi bekleyeceğiz. Bekliyoruz o zaman. Hanımefendi, takipçileriniz gelmiş.
Tamam hemen eve alalım.
Aa, gerçek mi? Ay, heyecanlandım ben.
Ben de hemen eve alın. Siz?
Yok yok, almayın şimdi, almayın şimdi, almayın şimdi.
Ne oldu?
Almayın bence şimdi.
Niye?
İşte korkuyorum.
Ya ne korkacağım? 5 tane takipçimiz var. Sanki çok takipçimiz var gibi.
Tamam neyse alın o zaman, hadi bakalım. Hemen içeri alın takipçileri. Ya korkum şu şekilde yani, ya bir aksilik çıkarsa, bir şey eksikse falan.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Tamam o zaman hadi. Periler, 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 periler.
Periler, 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 periler.
Ya şimdi bir dakika.
Hadi.
Hanımefendi kapıyı açalım mı?
Açın açın.
Bence de açın. Emin misiniz arkadaşlar? Eminiz ya, bizim takipçilerimize zarar gelmez.
Eminiz eminiz.
Hadi o zaman. Açabilirsiniz. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Periler. Perilere bak, perilere, perilere, periler, periler. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Taş dağıtalım size, sırayla geçin buyurun. Kızlara sadece taş var bu arada. Erkeklere özel yaptırmamıştık ya. Özür dileriz, kusura bakmayın. Çünkü erkeklere özel, erkek peri olmadığı için. Tamam. Bu arada 6 kişi var burada. Bizim 5 abonemiz vardı. Benim bir arkadaşım da geldi de ondan. Ha tamam, bir şey olmaz, sorun yok. Hadi gelin yukarı o zaman. Biz de geliyoruz. Bekleyin bizi. Büyük parti bizi beklesin.
Sen de arkadaşın da hemen bize abone olsun.
Evet, senin arkadaşın da bize abone olsun lütfen. Olurum tabii hemen. Çık kapıyı. Evet arkadaşlar biz geldik. Buyurun geçin terasa.
Buyurun.
Wow, wow, terasa bak. İlk defa böyle bir yer görüyorum. Herkes yerleşti mi? Evet.
Aynen. Kesin yerleşti. Arkadaşımız nerede?
Evet arkadaşlar, buyurun bir konuşma yapalım. Sen yap Beyza önce.
Öncelikle kanalımıza abone olduğunuz için, bildirimleri de açtığınız için bu videoyu görüyorsunuzdur. Yani bu videoyu çekeceğimizden haberdarsınızdır. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani mutluluklar dileriz bizimle. Her günümüz sizinle geçer inşallah. İnşallah kanalımızı da genişleteceğiz.
Evet, teşekkürler Beyza'ya. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bu partiye. Biz 5 abonemizle birlikte bu partiyi kutluyoruz ve ileride 10 abone olduğumuz zaman da 10 kişi gelecek bu partiye. 10 abonede yine bir parti yapacağız ama bu sefer çok farklı bir yerde yapacağız partiyi ve çok farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Ve şimdiden teşekkür ediyorum sizlere abone olduğunuz için. Ve istediğiniz her şey var. İstediğiniz, yani kendi eviniz gibi istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Burayı tamamen sizin için donattım ve mutfakta istediğiniz kadar yiyecek var. Ve daha sonra içecekler, dondurmalar falan getirttirdim. Buzlar falan. Ve istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Son olarak şunu söyleyeyim. Herkese teşekkür ederim abone olduğu için abone oldukları için kanalımıza. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler.
Ya ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım Beyza.
Arkadaşlar şimdi siz malum gelmişsiniz. Odalarımızı görmeden içiniz rahat etmez. Hadi gelin size ince detaylı gösterelim bence.
Aslında direkt partiye başlasak olmaz mı? Olur tabii. Oylama yapalım o zaman. Odaları görmek isteyenler ve odaları görmek isteyenleri ilk başta görelim. Bir kişi. Peki parti yapmak isteyenler de zaten diğerleri hepsi parti istiyordur. O zaman o bir kişiye ben odaları göstereyim. Şu üst kattaki odaları. Diğerleri de parti yapabilir. Şimdiden başlayın. Böyle tatlım. Burası da benim odam. İnanamıyorum. Bayıldım ben buraya. Teşekkürler. Biraz daha kusura bakma. Bir şey olmaz. Sorun yok. Hadi o zaman gelin.
Ya bu arada güvenlikler siz girin şu manzara açın da. Tamam. Hanımefendi hemen yapıyor oraya. Buyurun. Hadi o zaman. Gözüme kaçtı. Evet, gitar çalacağız şimdi. Şunu kapatalım.
Bir gitar çalmış oldu.
Evet, şimdi de mutfağa gidelim biz aşçıyla. İkramlıklar hazır değil mi? Evet hanımefendi. Şimdi o zaman şunu getirin. Tamam. Sen de şunu getir. Tamam. Hanımefendi pastalar geldi. Pastalara bakın. Oo. Bunu biz takipçilerimizle birlikte üflemek istiyoruz bu mumları. Tamam, siz bu pastaları falan kesin. Mutfakta bırakın, isteyen gelsin orada yesin. İsterseniz dağıtın, istediğiniz yapabilirsiniz. Şimdi içecek partisi yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun yerin.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes eline birer balon alsın. Bugünü kutluyoruz. Haydi o zaman başlayalım güne.
Evet arkadaşlar, şu an bir yarışma koydum ortaya. Eğer bu yarışmayı kim kazanırsa ona büyük bir ödülüm var. Şimdi yarışmayı açıklıyorum. Şu bardakları görüyorsunuz. Bundan 10 tane içebilecek olan var mı? Aranızda soruyorum. Ben asla içemem ya. Ben de içemem. Ben içebilirim. İyi o zaman. Başka yok mu? Ben de bir deneyeyim. Tamam o zaman. Buyurun. Ben daha fazla içemeyeceğim. Tamam, iyi misin sen? İyi değilsen ambulans falan bir şey çağıralım. Yok yok, şu an iyiyim. Ben bir deneyeyim. Evet arkadaşlar, ben daha fazla içemeyeceğim. Evet arkadaşlar, en fazla içenimiz bu arkadaşımız olduğu için ona ödülünü getiriyorum. Bekleyin lütfen. Bu iki yüzüklü senin. Aa, çok teşekkürler. Buyur. Arkadaşlar bakın. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Açsana bir bakalım. Tamam. İşte çok güzel. Kutuları bile çok güzel. Ay böyle gezeceğim resmen. Evet. Evet arkadaşlar. Saat şu an tam 12 ve eve herkesin dağılma vakti geldi sanırım. Çünkü ailelerimiz merak edebilir. Sizleri yolcu edeyim. Buyurun. Evet ya, ailem aramıştı zaten. Ben de gideyim.
Ben bu balonları götürebilir miyim? Tabii ki de götürebilirsin. Herkes istediği her şeyi götürebilir bu arada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki parti için ve çok farklı bir parti için 10 abone istiyorum. O zaman görüşmek üzere.